Kıymetli gençler merhabalar. altmış iki nolu çekilişle karşınızdayım. Bugün gayet hoş, on numara gıcır bir kitap vereceğiz. Çekiliş adedini altmış ikiye kadar vardırmışız. Helal olsun bize. Öncelikle isterseniz çekiliş şartlarını açıklayayım. Ee, bu videoyu yeni görenler olabilir. Bir, bu kanala abone olmanızı istiyorum. İki, aşağıda linkini bıraktığım ikinci kanalım Ye İç Keyfine Bak kanalına abone olmanızı istiyorum ve bu videonun altına yalnızca bir adet yorum yazmanızı istiyorum. Bunun yanı sıra videonun hype listesine girebilmesi için e, bu videoya üç adet hype atabilirseniz çok tatlı, on numara gıcır olur. Hype'ın nasıl yapılacağına dair bir video da ekleyeceğim. Onu da bu videonun açıklamalarına koyarım. O konuda e, bilmeyen varsa öğrenmiş olur. Bazılarında hype seçeneği çıkmıyor. E, eğer sizde hype seçeneği çıkmıyorsa, yani YouTube'un size tanımladığı bir hype seçeneği yoksa ona da yapacak bir şey yok ama e, videoyu hype'lanan listesine sokarsanız e, bu bizim için iyi olur. E, bir videomuz vardı bundan çok çok önce, sanırım beş çekiliş öncesi iki numaraya kadar yükselmiştik. Hepinizin ellerine sağlık diyeyim şimdiden. Bu hafta ne veriyorsun hoca? Abi bu hafta on A Y T matematik denemesi, yani A Y T denemesi var elimizde on adet. Barış Yayınları'na ait gayet başarılı, hoş, on numara bir kitap. Kitabın önü arkası bu şekilde. Ee, içeriğini isterseniz size ufaktan göstereyim. Bunu ben önceden açmış, bu yan tarafını katlamıştım. Ee, yani tanıdık şeyler var burada. Ardından neyimiz var? Çözümleri kare kodla okutursan gelir diyor. E, deneme bir. Sorular bu şekilde. E, zaten e, kitabı az çok biliyorsunuzdur. Artık Barış, Barış Yayınları'nı bilmeyen kalmamıştır. E, bu kitabı kısmetse e, bu çekilişte size vereceğim. Çekiliş nasıl olacak? E, burada da e, denemenin sonunda hangi soru hangi konuya ait, işte önerilen süre, e, denemenin doğru yanlışı. Burada da bir analiz, kendi başınıza yapabileceğiniz bir analiz e, tablosu çıkarabileceğiniz bir sayfa var. E, iki hafta sonra açıklanacak. E, yani her pazartesi, düzeltiyorum, eskiden her pazartesiydi. Şimdi bu pazartesi bu videoyu gördüyseniz bundan e, ertesi değil, bir sonraki pazartesi günü bu videonun nesi? E, bu çekilişin sonuçlanış videosunu çekeceğim. E, sonrasında artık yeni çekilişlere yelken açacağız. Muhtemelen bundan sonraki e, çekilişlerde e, birer deneme hediye ederim. Öyle görünüyor. Elimde deneme kitabı maalesef yok. E, bunun dışında herhalde bir tane kaldı. E, onu da sonraki çekilişte vereceğim. Sonra artık kırtasiyeleri gezeceğiz. Çok fazla kampanya kalmadı. Bir alana bir bedava falan yapıyorlar bazen. Onları yokluyorum ben. Hemen yapıştırıyorum çekilişlerde vermek için. E, o kalmadı maalesef. E, o yüzden ne yapacağız? E, muhtemelen e, gezeceğim artık e, kırtasiye kırtasiye. Geçen Veysel Bey'le görüştük. E, Lider kitabın e, çalışanlarından. E, eğer ondan birkaç kitap tırtıklayabilsem Öyle bir şey mümkün olursa kısmetse o kitapları sizlere ulaştıracağım. Bazıları soruyor, e, belki yeniyseniz bilmiyorsunuzdur, eskiler biliyor. E, kargo ücretini kim ödüyor hoca? Abi bu noktada sıkıntı çıkmasın. Eğer aynı ildeysek zaten elden teslim ediyorum. E, bazen e, kendi bulunduğum kurumdan öğrencilere çıkıyor. Onları elden teslim ediyoruz. Ama farklı ildeyseniz sıkıntı yok. Nerede olduğunuzdan bağımsız Türkiye sınırları içinde olmak şartıyla e, yani Urfa'ya, Mardin'e çok kitap yolladık. Mesela buradaki denemenin yüz on beş dakika olduğunu görüyoruz. Yani denemeler gittikçe zorlaşıyor. Hakikaten insanı çileden çıkaracak soruları var. Barış Yayınları'nın öyle bir namı var. E, burada yanlış soru var mıydı onu hatırlamıyorum. E, olabilir. E, çünkü maalesef kitapların bazılarında e, cevap anahtarında veya soruların kendi içinde e, bir takım hatalar olmuş oluyordu. E, bu kitapta var mıydı onu hatırlamıyorum. E, çünkü bu kitap e, baskı öncesi e, bana ulaşan e, tasihini yaptığım kitaplardan değil. O konuda dolayısıyla çok net bilgi sahibi değilim ama on adet denemeyi size takdim etmiş olacağım Barış Yayınları'ndan. En son e, yanıt anahtarı da burada. E, bazen soruyorlar, e, kitabı ediniyorlar, cevap anahtarını edinemiyorlar. Nasıl oluyorsa muhtemelen P D F falan buluyorlar bir yerden. E, o arkadaşlar bazen cevap anahtarını soruyor. Bunu burada tuttum. E, buradan S S falan alabilirsiniz. Eğer cevap anahtarı noktasında bir probleminiz yoksa, bir probleminiz varsa özür. Ama tabii kitabı P D F'ten kullanacağınıza e, orijinal kitap alırsanız yayın evini, yazarı desteklemiş olursunuz. Bu da e, mevcut piyasa çok kötü, ona katılıyorum ama bu da sonraki kitapların basımı için işleri biraz daha kolaylaştırır. Hakikaten sizin işiniz de zor. E, kalan günleri ümit ediyorum etkin, verimli, e, çılgın değerlendirirseniz. E, yani Allah yardımcınız olsun klasik tabirle. Ümit ediyorum ki bu sene aklınızda, fikrinizde, gönlünüzde olan üniversite neyse o veya bölüm veya il, e, ona kavuşursunuz diyelim ve burada noktalayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. E, sağlıcakla kalın, güzel ders çalışın. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere.